Herkese merhaba. Önümde bir Galaxy Tab S on F E var. Ve bu cihazda bir kişiye nasıl fotoğraf ekleyeceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öyleyse telefon uygulamasını açarak başlayalım. Kişilere dokunun ve düzenlemek istediğiniz kişiyi bulun. Ben Bobby Singer'ı seçeceğim. Şimdi düzenleye, e, yani, e, bu kalem simgesine dokunalım ve hızlıca fotoğrafı kaldırayım. Tamam. Yapmanız gereken tek şey sağ üst köşedeki bu profil fotoğrafına dokunmak. Şimdi ona dokunalım. Ve burada fotoğrafı seçebileceğimiz farklı seçenekler, farklı bölümler var. Yani kameraya dokunabiliriz ve cihazımız hemen kamera uygulamasını açar. Kendi galerimizden de bir şey seçebiliriz. Tabii ki kendi fotoğraflarımızdan birini seçebiliriz, bir Galaxy avatarı seçebiliriz ya da önceden yüklenmiş olan bu simgelerden veya profillerden birini kullanabiliriz. O zaman belki de şunu seçeyim. Sadece üzerine dokunun, hemen burada görünecek. Şimdi kaydete dokunalım. Ayrıca galeriye girdikten veya bir şey seçtikten sonra ne olacağını da size göstereceğim. Şu anda tüm iletişimi kaydettikten sonra ne göreceğimizden sorumlu olan vurgulanan daire olan bu dairemiz var. Temel olarak fotoğrafı yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Üzgünüm. Sadece iki tanesini kullanarak fotoğrafı yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Parmaklar. Bu vurgulanan karenin konumunu değiştirebilirsiniz. Ayrıca boyutunu da değiştirebilirsiniz. Ve bunun sayesinde tüm kişiyi kaydettikten sonra ne göreceğinize karar verebilirsiniz. Çünkü bu vurgulanan daire bundan sorumlu. Yani istediğiniz gibi konumlandırın ve ardından bittiye dokunun. Ve gördüğünüz gibi hemen burada görünecek. Yani kaydete dokunmayı unutmayın. Tekrar kaydete dokunun ve gördüğünüz gibi kişimiz bu şekilde görünecek. Bu fotoğrafı kişi listesinde ve örneğin o numaradan gelen aramalarda görebilirsiniz. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.